Allah hiç kimseyi evladı için gözyaşı dökecek kadar çaresiz bırakmaz.
Amin.
Reyyan nasıl?
Gördüğün gibi işte. Ananın başımıza açtığı işler ortada kızım.
Ben, ben çok mahcubum.
Tamam sen kusura bakma kızım. Yani senin öyle bir kadının evladı olmaktan başka bir günahın yok elbet. Ama işte benim de senin anana öfkem çok büyük. Çok büyük yani.
Reyyan?
Reyyan. Kızım.
Kızım. Umut. Umut.
Reyyan dur.
Umut. Yok. Reyyan. Benim oğlum yok. Kaç, kaç, kaçırdılar benim oğlum yok. Benim oğlum yok.
Sakin ol Reyyan, sakin ol.
Reyyan dur.
Bak Miran gitti almaya, getirecek onu.
Ben gideceğim, oğlumu bulacağım ben. Bırak bir git. Oğlum yok benim, yok.
Olmaz.
Reyyan ne olur yalvarırım.
Olmaz Reyyan, Allah aşkına seni nasıl bırakalım bir yere? Ne olur Reyyan.
Olmaz.
Allah aşkına. Yok.
Gideceğim, siz nasıl izin verirsiniz benim uyumama, nasıl izin verirsiniz? Benim oğlum gitmiş.
Reyyan, ne olur dur, gözünü seveyim dur. Allah aşkına dur Reyyan.
Duramam, duramam ya, bırak. Bırak. Ben bulacağım, oğlumu bulacağım. Bütün milyatı dolaşacağım. Bulacağım. Dizinin bağı çözülsün, kesin atacağım ama oğlumu bırakmayacağım. Reyyan ne olur bak yalvarırım.
Dur bak, bak dinle beni. Miran gitti. Füsun'dan oğlunu alıp geri getirecek. Sen kendi başına bir iş yaparsan bebeğini daha çok...
Ya benim oğlum zaten tehlikede. Tehlikede, anasının koynunda değil benim oğlum. Tehlikede zaten. Bak, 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 bak. Boş, beşiği boş, odası boş. Her yeri boş oyuncaklar.
Reyyan, Reyyan.
Ya ben sakinleştireceğim.
Reyyan, Reyyan iyi misin? Reyyan iyi misin kızım?
Ben bir su getireyim. Çok küçük yenge. Çok küçük. Aç mı? Kork korkuyor mu oğlum? Özlemeyecek annesinin kokusunu. Nasıl uyuyacak? Nasıl uyuyacak? Oğlum, oğlum. Acıtmasınlar canını. Ağlatmasınlar oğlum, acıtmasınlar, acıtmasınlar ne olur. Acıtmasınlar canını.
Ne olur, ne olur.
Ben, ben bana düşeni yapacağım. Artık üzülmeyeceksin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.